Bu kız harbiden pabuç sevmiyor ya. Hele şu hale bak, kış günü çorap bile giymemiş.
Selamun aleyküm abi. Bereketin bol olsun.
Aleykümselam bacım. Buyur.
Abi be. Şu benim telefonu okutacaktım.
Okutmak mı? Hayırdır?
Yani okutmak dediysem sapına kadar alın teriyle alındı yani. Sen takma orayı. Kaç para eder onu söyle.
Bakalım bir. Kilidini de aç bakalım.
Heh.
İyi. Ne diyeceğim sana? 1500 lira çalışır.
Yuh! Saf buldum manyağı mı yatırıyorsun?
Ne olursa olsun ikinci el.
Ulan var ya. Söğüşlemeye adam arıyorsunuz ha. 4000 ver anlaşalım hadi.
Yok artık. 2500 daha da yukarı çıkmam.
3200 daha da inmem.
2600 son. Kabul etmezsen al telefonunu çık.
3000 son. Kabul etmezsen ver telefonumu sen çık hadi.
Ne? Ya tamam be, tamam. Olsun, 3000 olsun. Bu nedir ya? Külliyen zarar.
Kimlik de alayım.
Ne kimliği?
Kimlik fotokopisi. Telefon çalıntı ya da kaçak çıkarsa polise vermek için.
He. Kimliğim yanımda yok benim. Sonra getirsem?
Yok öyle olmaz bacım. Sonra polis bizi darlıyor. Kimlik fotokopisi olmadan telefon almıyoruz. Kusura bakma. Kimliğini getir, paranı al.
Yavaş!
Çarpan sensin.
Yok artık. Sen beni takip mi ediyorsun?
Ya yok, ne takip edeceğim seni. Ayrıca sen yaralı yaralı telefonunu satmaya mı geldin? Hayırdır?
He al buyur. Bir de hayırdır diyor. Takip etmiyorsan ne bileceğim telefonumu sattığımı?
Yani güzel soru ama ne bileyim telefoncunun önündesin ya.
Çok merak ettim. Acaba şu an otogalerinin önünde olsam arabamı mı satıyor olacaktım?
Ya Allah aşkına sizin o külüstürü kim alır? Ha? Tır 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 zar zor getirdim buraya kadar.
Al işte. Takip ettin, itiraf et. Yoksa nereden bileceğim buraya neyle geldiğimi?
Amma taktın ha. Ya denk geldik işte tesadüfen.
Doğru. Sen niye takip edeceksin zaten? Hadi sana iyi günler.
Gülayşe.
Hı.
Saçında sakız var.
Hı?
Saçında sakız var.
Ya tamam bırak ben alırım. Ha?
Ya bir dur tamam.
Tamam bırak ben alırım.
Ya kızım bir dursana. Dursana.
Kızım deme bana bırak.
Ya bir dur. Ben alırım.
Ben alırım. Ah.
Ah. Hadi şimdi iyi günler sana da.
Bana da göster, bana da öğret, tamam mı? Dönerken lazım olacak.
1,
Hı hı.
2,
Hı hı.
turuncu 3,
Hı hı.
4.
Tamam.
Niye ağlıyorsun?
Ne ağlaması ya?
Ejderhanın anahtarı yok, ona sinirlendim azıcık.
Ejderha?
Şu satsam kimsenin almayacağı kamyonet işte.
Ha, o. İyi hadi bakalım düşürdüysen bulalım.
Yok Zıpkın abimden araklayamadım ki zaten anahtarı.
Nasıl geldin bunca yola o zaman?
Ya Sabit abim düz kontak göstermişti. Ben de öğrendim sandım ama öğrenememişim işte, çalıştıramadım.
Kızım senin bu abilerin ne ayak? Sana düz kontak yapmayı mı öğretiyor bu dingiller?
Şşt. Abilerime laf yok. O ağzını bir toplarsan bir zahmet.
İyi tamam. Tamam şöyle yapıyoruz. Ben senin bu ejderhayı düz kontak yapıyorum. Ondan sonra...
He? Sen ne ayaksın? Düz kontak bilen bey. Abilerime laf edene bak ya.
Ya tamam. Amma konuştun. Çalıştıracağız arabanı işte. Daha ne istiyorsun?
İyi tamam, sağ ol. Hadi o zaman.
Bedavaya yapmam.
Sana verecek param yok.
Senden para isteyen yok.
Ne yapıyorsun ya?
Numaramı kaydediyorum. Yemeğe çıkarken arayacağım seni.
Hangi yemeğe çıkarken?
Fark etmez. Öğle yemeği olur, akşam yemeği olur. Dürüm olur, balık olur, köfte olur. Ne istiyorsan olur. Hadi şimdi seni evine yollayalım. Arayacağım seni yarın. Hadi.
Niye?
Ne niye?
Yani niye senin gibi biri benim gibi biriyle yemeğe çıkmak istesin ki?
Ne varmış kızım sende?
Bilmem. Ya beni takip ediyorsun sandım, bayağı bir rezil oldum. Tesadüfmüş. Şimdi eğer kendimi yemeğe çıkarılacak kadar önemli zannedersem belki yine tersini söyleyeceksin yani. O yüzden sen söyle, niye benimle yemeğe çıkmak istiyor?
Tamam kabul. Seni takip ettim. Ama ne yapayım söyleyemedim. Bünyede öküzlük olduğu için utandım.
Ayrıca önemlisin. Şey yani, seni tanımak isterim. Sonuçta mühim bir insansın. Ama sen dersen ki ben seninle tanışmak istemiyorum.
İsterim. Yani insanız sonuçta. Birbirini tanımak önemlidir diye. De ben daha önce hiç biriyle yemeğe çıkmadım ki.
Harbi mi diyor?
Harbi diyor. O yüzden bizimkiler izin vermez yani sanmam.
Sen bu ejderhayı çalarken sizinkilere sormamışsın. E benle yemeğe çıkarken de sormayı ver. Ne olacak? En kötü kaçırırım seni gizlice. Olmaz mı? İyi hadi.